Yeni geliştirmemizle birlikte muhasebeleştirme işlemindeki satır birleştirme özelliğini kullanıcılarımızın tercihlerine istinaden dilerlerse sadece K D V satırları için kullanabilmelerini sağladık. Bunun için öncelikle muhasebe hesap kartlarına K D V hesabıdır kutucuğu ekledik. K D V hesabı olarak belirtilen muhasebe hesapları özelinde kullanılmak üzere muhasebeleştirme filtre seçeneklerine satır birleştirme kriteri filtresi eklenmiştir. Satır birleştirme kriteri hepsi olarak öndeğer gelmektedir. Hepsi seçiminde tüm muhasebe hesapları için satır birleştirme özelliği kullanılabilirken sadece K D V hesapları seçimi ile hesap kartında K D V hesabı belirtilen muhasebe hesapları için satır birleştirme yapılabilecektir. Öncelikle daha önceden oluşturduğumuz faturanın muhasebe kodları penceresini incelediğimizde satır birleştirme özelliğinin kullanılabileceğini görüyoruz. Muhasebeleştirme filtrelerimizi açarak satır birleştirme kriteri hepsi ve satır birleştirme evet olarak muhasebeleştirme yaptığımızda tüm satırların birleştiğini, satır birleştirme kriterini sadece K D V hesapları olarak seçerek muhasebeleştirme işlemi yaptığımızda ise sadece K D V satırında satır birleştirme özelliğinin kullanılabildiğini görüyoruz.